Armutlu Cuma Ayvatlar çevre bölgesinde bulunan Taştepe, Saka Mahallesi'nin üzerinde bulunan Taştepe mevki. Taştepe'den herkese iyi günler, iyi eğlenceler. Rotasız rehberi İsmail Güngör, yerel doğa uzmanı ben Ararat Armutçum olarak bugün Taştepe'ye çıktık. Şaban Duran abimiz de bizi bugün yalnız bırakmadı. Bugün hep beraberiz. Mehmet Güngör de var. Şimdi birazdan piyasaya çıkar. Mezarcı Mehmet. Mezarcı Mehmet değil mi İsmail?
Ha, haklısın ya.
Heh, Mezarcı Mehmet de var. Biz Taştepe'ye çıktık. Taştepe'nin manzarası, doğası e, hakikaten çok farklı. Burada canlı yayın, e, internet çekimi biraz zayıf olduğu için canlı yayında zaman donmalar olabilir. Şöyle e, doğaya bakalım. E, hava biraz puslu olduğu için birçok alan belki görünmeyebilir. Aslına baktığınızda e, müthiş bir doğa var burada. Çok güzel bir doğanın içindeyiz. Şöyle baktığımızda Kozlu'nun köyleri, Zonguldak'ın köylerinin köyleri.
Ya buraya çantayı.
İsmail ormanda ateşi yaktı. Tabi ormanda derken e, genel tabirle orman diyoruz. Doğadaki ateşimizi yaktık. Mehmet Güngör hoş geldin Mehmet Güngör. Dostlar selam söylüyor. Aleykümselam.
Mezarda aç kalmış mezarda. Of.
İsmail söyle bakalım. Ateş yandı sobada, duman tütme bacada.
Hı.
Kim?
Roman havası nereden buldun? <laughs>
<laughs> Şimdi ateşi niye yaktın sen İsmail?
Nerede duman tütüyorsa bil ki orada hayat vardır, biliyor musun?
Diyorsun.
Bir de yıllardır gelenek hiç değişmemiştir.
Ee,
Yaşam, en güzel yaşam zirvede olmuştur, yükseklerde olmuştur.
yüksekler. Neden acaba?
Ee, her tarafa e, hakim.
Ha, hakim olmaktan değil mi?
Tabii güvendesin yani. Yüksekteki hep güvendedir.
Güvendedir. Güzel. Güzel. Şimdi çayımızı demleyeceğiz. Öyle mi?
Demledik.
Dem, ha, demledin mi?
Bu ikinci demlik.
İkinci demlik. Evet, az önce zaten içmiştik. Bir e, kısa videoda zaten görünmüştü o. Şimdi zaten o belli. Ee,
Bir demliği zaten su yerine içtik.
su yerine içtik.
on altı bardak gitti.
Yağlı gözlememiz gelecek.
Evet.
Pişecek.
İçiyor alındı.
Isıtacağız. Tamam.
Ben de unuttu, unuttu sandım ya.
Ya yağlı gözleme unutulurmuş Aman abi, gözünü seveyim ya. Şimdi közden ısıtacağız.
Onu eve götürecektim geri ya.
Çıtır. Ya olurum nereye, mümkün değil ya. Cinayet çıkar. Sen ne yapıyorsun abi ya? <laughs> <laughs> O lafın gelişi tabii de. Ee, közde onu güzel ısıtacağız ve güzel bir şekilde yiyeceğiz abi, ne demek. Yerel doğa altmış yedi. Yerel doğanın güzellikleri içinde, yerel doğanın güzellikleriyle yerel doğa altmış yedi. Evet İsmail, yerel doğayı anlat bakalım şöyle bize. Yerel doğa ne anlama geliyor? Nedir yerel doğa? Yerelde neler var?
Yerel doğa e, kırsal kesimde e, doğanın güzellikleri, her şey iç içe. Ne diyeyim, orman, mis gibi hava, sular berrak, insanlar saf, temiz.
Diyorsun.
Yani yerel. Adı üzerinde yerel yani.
Adı üzerine yerel doğa diyorsun. Şöyle bakalım. Şimdi buradan Belevre'yi görüyoruz. Şöyle baktığımızda e, Karabölük, Bölücek Mahallesi'ni görüyoruz. Bölücek Köyü'nü görüyoruz.
Kara, Karapınar,
Karapınar'ı görüyoruz.
Madan, Taşoğlu, Taşoğlu.
Madan, Taşal, Taşal değil mi? Taşal, Taşal, Aslı, e, Suluçayır değil mi?
Ee, Kumtarla'ya
Okey, evet.
Ha, Sulu, Sulu, ha, Suluçayır, Kumtarla, Dereköy,
kadar görünüyor buradan.
Arabancı.
Dere, Dereköy net görünüyor.
Dereköy net görünüyor.
Kuzca Mahallesi görünüyor.
Kuz, Kuzca görünüyor.
Saraycığın.
Saraycı.
E, Manaşlar Ense Mahallesi.
Manaşlar ense, evet.
E, Bozca görünüyor.
Arabancı. Arabancı.
Bozca görünüyor.
Siviller Kozlu tarafı komple.
Şu karşıda tam e,
Ense, Ağlatlı, Siviller, Bozca, Futa, Balçıklı, Çamköy, e, Abacıoğlu hep görünüyor buradan.
şöyle baktığınızda aslında görünüyor ama işte şey var, işte havada biraz e, sisli gibi bir hava var.
E, Çırgan, Akkaya, sisli bir hava.
Yani puslu bir hava var. Normalde baktığınızda e, görüntü çok canlı ve farklı oluyordu. Fakat e, bugün de şansımıza böyle hani sisli havanın taşları diyorlar ya, duman değil e, kar diye, ama bu duman yani.
Dağ başına duman almış.
Gümüşdere durmaz akar.
Evet. Şimdi bu, buranın bir özelliği var, ne biliyor musun?
Kaynadı mıydı ya?
Şimdi sekiz yüz sekiz yüz elli metre rakımdayız şu anda. Ee, buradan Beycuma e, merkez köyleri görmek mümkün. Zonguldak'a bağlı. Ayrıyeten e, Kozlu'nun köylerini de görmek mümkün. Şu tarafta, şu istikamette. Bir de bir de bu tarafta e, Ereğli, Çaylıoğlu, Subaşı, Alat bu tarafını görüyorsun bu tepeden, buradan.
Şöyle baktığımızda tabii şu anda
Hatta Gümeli Yaylası bile görünüyor hava açık olsa yani.
o şey Bacaklı Yayla.
Bacaklı yayla, evet.
Bacaklı Yayla görünüyor ama tabii dediğimiz gibi hava görünmüyor.
Yani,
Tabii şu orman olmasa da Devrek'in köyleri görünüyor.
evet, Devrek Babadağ'ına kadar görecek.
İleri gittiğimizde aslına baktığınızda onlar öbür taraftan görünüyor.
Öbür taraftan görünüyor.
Evet. Böyle bir doğanın içinde burası Taştepe, e, Zonguldak köyleriyle Ereğli köylerinin sınır noktasında. E, aynı zamanda aslına baktığınızda bir yerde Devrek köylerinin de sınır noktasında değil mi?
Evet.
Tabii çünkü e, orası Zonguldak köyleri, bu tarafı Devrek'in köyleri, sağ tarafa doğru ekranın, yani bizim bakış açımızdan sağ tarafa doğru. Hemen devamı Ereğli'nin köyleri ve sol tarafımızda da şimdi tam karşıya baktığımızda da Kozlu'nun köyleri. Yani üç ilçe bir ilin sınır noktasındaki köylerimiz.
Ay kadınım hay. Suya bak.
Ya mesela bak yetmiyormuş, görüyor musun?
Abi var çantada su da.
Varmış mı?
Çantada var abi.
Ya su biter mi burada ya?
Su bitmez. Şu aşağı iner alırız abi, sıkıntı yok.
Bizim aşkımız da bitmez, suyumuz da bitmez.
Değil mi?
Tabii yerel doğa adı üzerinde kardeş.
Aşk dediğin
Ereğli devrek yolu gibi olmalı.
hiç bitmemeli.
Ağır ağır, kaplumbağa hızıyla bitmeli böyle.
Aşk dediğin devrek Ereğli yolu gibi olmalı. Hiç bitmemeli.
Bir de yerel doğa gibi olmalı.
Değil mi? Hiç bitmemeli.
Kapatın.
Kapattık. <laughs>
Bu çöp ne kadar ağır diyorum. Taş olmuş.
Şey uçmasın diye, çöpümüzü uçmasın diye taş koyduk abi. Çünkü uçarsa sağa sola dağılacak çöpümüz. Sonra toplaması zor olacak. Biz biliyorsun e, doğaya saygılı, e, çevreye saygılı insanlarız. Amacımız o. Amacımız nedir? Doğada bulunan çöpleri toplamak. Burada çöp göremezsiniz. Niye? Çünkü buraya sadece biz geliyoruz. Öyle mi İsmail?
Tabii.
Buraya sadece biz geldiğimiz için burada çöpü bulma şansınız yok.
Ama e, yüksek yaylayı sevenler varsa arkadaşlardan izleyenler, zirveyi sevenler gerçekten burası on numara bir yer. Gelsinler, bulursunlar. Yardımcı oluruz. Buradan her tarafı görmek mümkün. O acayip bir yer burası ya.
Yüksek yer, bir de vadi.
Şuna bak ya.
Vadiler var altımızda.
İlk geldiğinde baş ağrısı yapıyor ama ondan sonra var ya uf.
Açılıyorsun.
Ne diyorsun ya? Promosyon gibi oluyorsun. Promosyon gibi.